Herkese merhaba. Bugün İzmir gezimize Mekan Şef ve Lezzet Dansı ile birlikte başladık. Ama öncelikle ilk durağımız kahvaltı. Mekan Şef, Lezzet Dansı neredeyiz?
Neredeyiz? Türkiye'nin en güzide turizm cennetlerinden bir yerdeyiz. İzmir'in incisi Çeşme'de ve sizi Alaca Butik Otel'in harika kahvaltısına getirdim. Güne bomba gibi başlayacağız.
Küçük bir tüyo verelim mi kahvaltılarda neler var? Görmeden.
İçeriye girince göreceksiniz.
Hadi görelim bakalım.